Aman efendim, Sayın Vali Cenapları ve pek saygıdeğer eşleri gazinomuza şeref vermişler. Şöyle buyurun efendim, baş köşede yeriniz ayrıldı. <laughs> Buyurun.
Program başlayalı çok oldu mu?
Hayır efendim, yeni başladı ama isterseniz yeniden başlatabiliriz.
Yok, sen sonra bize başını anlatırsın.
Ben bu çocuğa bayılıyorum Necip.
Ben.
E, fakat bunun ismi niye Tarkan?
Vallahi bilmiyorum. Onu annesi babası öyle koymuş herhalde.
Hayatım, e, bütün dünya demez mi?
Efendim canım. Ne?
Bu Türkler hala at üstünde giden bir ırk mı ki Tarkan diyorlar? Ay, bu çocuk ismini değiştirsin. E, patronu çağıralım söyleyelim. E, bakar mısınız?
E, buyurun efendim.
E, şey, bir şey rica edeceğim. E, Tarkan'a söyler misiniz ismini değiştirsin? Yani imajımız bozuluyor. Milenyumdayız da.
E, ne yapsın efendim?
E, milenyumda yaşıyoruz. İsmini Uzay yapsın. Değil mi Necip?
E, çok güzel fikir efendim. İşimi söylerim, söyleyeceğim.
Abla alsana bir, bir gül be. Abi alsana ablaya bir gül.
<laughs> Necip, <laughs> Türk parası olur mu? Niye Türk imajını sarsıyorsun? Dolar versene.
E, sterlin olur mu?
Olur hayatım. Onlar euroya girmeyi kabul etmediler, daha değerli. Al canım sterlin. <laughs> Türk imajı sarsılmasın. Ay yoruldum. Ay düşe kalka mahvoldum.
Bakıyorum kendini eğlenceye kaptırdın hayatım.
Ay hayır şekerim. Yani Türkiye'nin imajı bozulurken böyle bir şey söz konusu değil. Yani insanlar hala bizi, Türk kadınını burkalı, çarşaflı zannediyor. Nasıl eğleneyim?
Yani imaj meselesi yani.
Bunu hallet.
Halledeyim hayatım.
Patron da çağır.
E, tamam karıcığım.
Gel.
Gel.
E, buyurun efendim.
Patron, bir kırmızı yastıkla bir de makas getir. İmaj.
E, geliyorum efendim.
<clears throat> Pardon, pardon, pardon sevgili seyircilerimiz. Bu yılbaşı gecesinde eğlencenizi bölmek istemezdim fakat Türkiye'nin imajı söz konusu.
Tüm dünya bu peçeli kadınları görecek ve Türk kadınlarını böyle zannedecek. Çok üzülüyorum.
Efendim eşimin de söyledikleri gibi bu güzel hanımların peçelerini Türk imajının hizmetine açıyorum müsaadenizle. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Kocam dövdü. Hep döver. Bu yüzden mecburen örtünerek çıkmak zorunda kalıyorum.
Ah canım yazık. Bu durumda kadının boşanması gerekir. Ama o zaman bütün mallar da adamda kalır. E, medeni kanun öyle çünkü. Notere gitmesi gerekir. Bu adam notere de götürmez onu. Döver vallahi.
E, tamam tamam. E, sen şöyle çekil bakalım mühür gözlü kızım. Aman bu ne güzellik, bu ne güzellik. Kameralar lütfen yakın plan. Böyle bir Türk kızının güzelliğini herkes görmeli. Açalım da bu güzelliği gizli kalmasın canım benim. Herkes görsün ha.
Ama efendim ailem görmesin.
Neden yavrum?
E, Babam ben kız çocuğuyum diye okutmadı beni. Ben de liseden beri böyle gizli gizli çalışıyorum. E, şu anda üniversiteyi de bu sayede okuyabiliyorum efendim.
Peki kızım geç böyle. Diğer e, kızımızı müsaadenizle açıyoruz. Evet. Bir dakikanızı rica edeyim. Evet kızım.
Ben kız değilim efendim.
Efendim?
Ne yapayım? Aslında mühendisim. Ama aylardır işsizim. Ben de aç kalmamak için bu işi yapıyorum.
Efendim galiba biz peçeleri açarak değil, peçeleri örterek imajı daha iyi koruyacağız. Ama sanırım ülkemiz için çok daha büyük bir peçe gerekiyor.
Çok haklı Necip. Getir o peçeleri, biz takalım. Sen devlet adamısın. Bu ayıp bize ait.
Ay, ay kahroldum. Düşe.